Şimdi tekrardan buradayız. Son itemimiz de satılmış. Allah'ım, ızdırabımız gene geldi. Bakalım ilk seferde bildik mi? Bildik. Vallahi bildik. Ödül istiyorum. Alkışlar gelsin. Şimdik gitti arkadaşlar. O bakıyoruz piyasaya. 85 misal. Pet güzel. Şuradan artı 6 mı diyeyim? Ya da 130M arası itemleriniz alınır yazalım. Şöyle. Neredeydi o? Makrodan hemen hızlı bir şekilde bunu ayarlayalım. Tabii ki oyunun makrosu, kesinlikle yanlış anlaşılma olmasın. Şu an makro dedik diye yani emek şeyinde güme gitmeyelim. Bakın burada makro var arkadaşlar. Buna A diyorsunuz. Mesela burada ben daha önce yazmıştım. Buraya diyorum ki 130 M M 130, yani şöyle diyelim 1.5 GB'ye kadar itemleriniz alınır. Buy atma, pim at, limit 130 M. 130 M 130 M'ye kadar itemleriniz alınır. Biraz daha yazabilirdik. Bunları ben yazayım, sizi uğraştırmayayım. Evet, bu kadar yeter. Şimdi ben buralarda arkadaşlar şu şekilde göstereyim size. Ara ara şöyle şuraya bir yere önce bir bakalım. Misal artı birleri 73'ten kurmuş. Biz de 73'ten misal Rons koyabiliriz. Aynen 73'ten misal Rons'ları buraya kurmuş. Buna bakalım, 27'den Pauldron kurmuş. Buylara bakacağız. Artı 7 425, 425 bayağı iyiymiş. Artı 6 kafalık 82. Mesela 129, 129. Bu tarz itemler şöyle 1, 2, 4, pardon atladım, 5, 6, 6 tane. Bir tur yazdık misal. Bir tane de 1'e basalım. Böyle böyle ara ara yazı geçeceğiz arkadaşlar. Buyumuzu kuracağız. Alımımızı yapacağız, satacağız, yapacağız, satacağız. Bu şekilde. Şimdi bir iki gün böyle yapalım. Digi paramızı çıkaralım. Yani upgrade'e de girebilirsiniz. Ben de girebilirim. Hatta şöyle pim de atalım insanlara. SA son kaç olur mid yırıl ayaklık diye. Bu şekilde pimler de ataraktan belki boyu fiyatına adama da denk geliriz. Misal bu toptan toplamış. Onun için buna hiç pim atmıyorum. Bu şekilde misal 180M, 180M artı 7'lerini 180'e koymuş. Aslında yani 180 biraz fazla gibi. SA diyelim. Bir konuşalım. Böyle böyle arkadaşlar pazarı döndüreceğiz. Şimdi ben aynı zamanda buraya trade market buyu da kuracağım. Bir gene genel gezeyim önce. Daha sonrasında ara ara flotumuzu geçeriz. Buyumuzu kurarız. Yolumuza devam ederiz. JR'de görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, pazarı gezdik. Pim falan attık. Bir tane arkadaşımıza denk geldik. Evet. Şuradan hemen 80, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Bir adet kolluğumuzu alıyoruz. Dex basılı değil. Dex'ini de biz basacağız.
Teşekkür ederim. Buradan Dominic Toretto kardeşimize teşekkür ediyoruz. Buna gidip hemen bir Dex basalım. Yanlışlık yapmayalım. Dex'imizi bastıktan sonra arkadaşlar en ucuz 88 M pazarda var. Onun dışında 96 M falan. Buradan niye alıyorsam Dex kağıdını, şurada bir yerde 500'e umarım vardır. HP Dex. Dex olduğundan emin olalım. Bir ara çünkü böyle bir yanlışlığı yapmıştım. Dex kağıdımızı aldık. Geldik. Şöyle hızlı bir şekilde gönderdik ve geçti. Tamam. Tamamdır. Geçti arkadaşlar. Bir tane artı 6 almış olduk. Şimdi biraz daha bir alım yapabiliriz. Artı 52 M alabileceğimiz ne itemler var? Mithril alamayız ama Rons'lara falan bir bakarız. Rons'lar da çünkü bu aralar iyi gidiyor artık. Mage piyasası döndü. Pets alabiliriz misal. Rons Pets 47'ye koymuş. Ben bir tur daha pazarı geçeyim, eğer bir item alırsam seslenirim. Evet arkadaşlar, çok canım sıkkın. Maalesef Jere'yi kaçırdık. Pazardaydık. Çar. Ben de dizi izliyordum. Bir baktım ki 47 geçiyor. Giremedik zaten. İkinci serverdaydık. Şimdi BDV gelmiş. Umarım BDV'den bir kırmızı kutu alırız. Yanılmıyorsam bir tane kırmızı kutu da çantamdaydı. Satmış da olabilirim. Satmadıysam çok güzel. Hemen geçelim. Aynı zamanda dolaşmaya pazara biraz devam edelim. Bakalım alacak başka item var mı? 50M gibi bir paramız vardı. Bakalım aynen 51M paramız var. Yani birazcık kumar oynayasım geliyor ama kumar oynamak istemedim. Kumar oynamayı istemememin sebebi ise dediğim gibi sıfırdan emek olduğu için arkadaşlar. Daha henüz artı 6 VB bile zor basıyorken dönüp de kumar oynayıp elimizdekinden olmak istemiyorum. Tamam, şu an en kötü ihtimal 95M bundan yana cebimizde ama biliyoruz yani şimdi o diğeri yanar, o yandı diye ben döner onu da yakarım falan. Hiç gerek yok. Ben şöyle flütümü bir geçeyim. 6 tane yazdık. Mithril alınır, Rons alınır falan filan diye misal. Şurada bir kafalık gördüm sanki. Artı 7 85'e koymuş adam. Hop, BDV'ye girdik, süper. Süper süper. BDV'ye girdik. Hemen potumuzu ayarlayalım. Bakalım belki güzel bir BDV olur. Şöyle hemen potumuzu koyduk. Tamam, şöyle şunu şöyle al. Bunu böyle, bu böyle. Sonra şuradan bir de Wolf ayarlayalım. Seriden gidelim hemen. Bakalım güzel bir BDV olması dileğiyle. Arkadaş BDV'de de chapter gelmez ki ya. Ha, neyse 30 def aldık. Çoktan iyidir. Oo, Manes'i alıyorlar. Vur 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 baba vur. Vur vur vur. Mageler Nova indirmeden vur. Kimde şey? Luzen, Luzen, Luzen. Bizim mageler bir indirmeye başlasa güzel olacak da. Bizim mageler indiremedi. Şöyle üçlü beşli bir girmeyi denedim ama ve lakin Adamlar bizi dürttü. Onun için hiç uzatmaya gerek var mı bilmiyorum. Kayıt kalsın. Eğer ki kazanırsak, döndürürsek maçı o anları size paylaşırım. O kimdi lan? Bizden biri üçlü beşli sıka sıka gidiyordu. Arkadaşlar güzel bir item buldum sonunda. 46 M artı 6'sı 62 M var. Onun dışında bakalım başka kaça satıyorlar. Olmadı yani. Artı 8 829 mu? Artı 6 arıyorum kardeş ben. Mesela artı 6'sı 62 500. Yani 62'den biz de kurarız. Satabilirsek bence gayet hoş olur. 97 ama sanki satılmayacak gibi. 101 var, 105 var. Yani olmadı upgrade yaparız. Yani yapacak bir şey yok. 46'ya uygun gördüm bir an çünkü 62'ye şey olunca. Sıkıntı değil yani. Dediğim gibi bir bus, bir bus al at 7'ye yani satamazsak ama satarız bence yani. 46'ya aldık direkt. Şimdi şura bir yere ben bunun pazarını kurmak istiyorum. Yani 55'ten kursak bence bizi gayet güzel kurtarır. Zaten 110M falan artı 7'si de gördüğüm kadarıyla. Aynen 103M varmış. Hemen şuradan market diyelim, selling diyelim. Arkadaşlar bunu 55, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Hatta içimden bir ses bunu 56'ya koymamı söyledi. Bunu 56'ya koyalım. Şu bir Mithril'a da bakalım arkadaşlar. Hemen. Bir onu da alayım. Sonra ikisini birden pazara koyalım. Evet arkadaşlar, bunun piyasasını 96 olarak da gördüm. Bunu 96'ya koyduk. Bunu da içimdeki ses 56 diyor. Eğer ki satılırsa güzel bir kar yapmış olacağız. JR'ye de girememiştik. Onun şeyini de çıkartmış olacağız. İkisini de kurduk. Birisi 96, birisi 56. Umarım satılır. Şimdilik bu kadar. Sabah JR'sine umarım uyanabiliriz.
Evet arkadaşlar, JR'ye kalktık, 0.03'ten çarpalım 2M. Bu arada 46 M almıştık. 56 eksi 2, 54 eksi 46. Temizinden 8M karımız oldu. Ben onun 56'ya gideceğini hissettim. Hemen şeyimizi girelim. R2 J O. Şimdi JR'ye geçiyoruz. Bakalım JR nasıl geçecek. Daha sonrasında bu itemimizi de satacağız inşallah.
Evet arkadaşlar, maalesef JR'ye giremedik. Sayı almadı. İkinci serverda olduğumuz için sabah JR'sine giremedik. Şimdi gidip Rons'umuzu, Rons diyorum. Gidip Mithril'ımızı satma zamanı. Mithril'ımızı satıp satar satmaz hemen 150M gibi bir paramız olacak. Hatta 155, belki 160. Yeni itemler almaya böyle 5-10 M kar, 5-10 M kar kısa sürede dici parası çıkmış olacak. Şu an %50'si çıkmış durumda zaten. 150 M cebimizde garanti. Devam ediyoruz. Bakalım nasıl olacak. Şimdi pazarımızı kuralım ve satılmasını bekleyelim. Evet arkadaşlar, itemimiz satılmıştı. 60 M oradan geldi. Trade'den 95 M'e de ayaklığı verdik. 155 M nakitimiz oldu temizinden. Şimdi bununla artık yeniden bu sata devam edeceğiz. Fakat şimdi ilk 3 tur Draki'ye gireceğim bugün. Draki'ye girdikten sonra chatlere devam edeceğim. Chatlere devam ettikten sonra JR'ye gireceğiz. Devam ediyoruz. Güzel gidiyor seri. Bu ikinci ya da üçüncü bölüm bilmiyorum. Şu an için durum bu. İlk iki videoyu paylaştıktan sonra bunu da artık editlemeye başlamış olurum. Şimdilik bu kadar. Devam ediyoruz. Draki'den eğer drop alırsam size sesleneceğim. Evet arkadaşlar, bir adet VP, 2 adet shell aldık. Bir tane de monster attı. Bu monster atmasaydı belki unique olduğu için bir supply atardı ama atmadı. Sıkıntı değil.
25 tane pot gelmiş. Şimdi bu MS'de hızlıdan gireceğim. Belki drop alırım. Alamazsam JR'ye kadar hemen chat görevlerinden hızlı hızlı bitirmeye devam edeceğiz. Çünkü otura otura 78'e %6 olduk. Bari chat görevlerini bitirip 79 yapalım çarı. Şimdi şu görevleri ben bir hızlıdan vereyim. Buradan gelen 10 milyon eksi de küçümsemeyin arkadaşlar. Yani 5-5 10 milyon eksi geliyor. Bak temizinden %1 verdi. Sonra şuradan hızlıdan Monster'a da gireyim. Monster'ı da keseyim. Eğer drop atarsa size gösteririm. Eğer atmazsa arkadaşlar dediğim gibi chat görevlerini yapacağım. O kısmı size hiç göstermem. JR vaktinde görüşürüz. Evet arkadaşlar, maalesef drop atmadı. 2 tane çöp ve boş. Şimdi gidelim bankamıza koyalım potumuzu vesaire, her şeyimizi hazırlayalım. Chat görevlerini ben yapayım. Eksimizi kasalım ama %8 olduk. Mesela %1 eks verdi MS'de. Dediğim gibi premiz yok. 150 M'imiz geldi. 155 yani 1 GB bir eksiğimiz kaldı. Bugün 3'te baktığımda 263 M'di. Gece gene buy kurarız, mithril kurarız, insanlara pim atarız. Bir şekilde gene ufak tefek itemler alıp sataraktan yolumuza devam edeceğiz. Güzel gidiyor şu an. Weapon Breaker nerede? Evet. Weapon Breaker'ı kurduk. Gene shell'lerimiz de birikti. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burada da 5 var. 11 tane shell oldu. Çok güzel. Şuradan hemen 47 tane de potumuzu alalım. Durumlar bu. Aslında bu manayı da koyalım. O manaları satacaktım. Sonra satmaya gerek kalmadı. Zaten pire manasını kullandığımız için. Siz de arkadaşlar Valkyrie seti dediğim gibi 400 cash pazar için çekmek zorundasınız. Yani parasız maalesef başlanamıyor. O 400 cash'e Valkyrie alırsınız. Göğüslük ya da kafalık. Onu satar. Onunla pot paranızı çıkarırsınız. Benimki de hemen hemen bunun gibi bir şey olmuş oldu. Yani arasında çok fark yok. K görevi varmış. K görevinden ben başlıyorum ve devam edelim. Evet arkadaşlar, akşam JR'sinde sizlerle birlikteyiz. Umarım bu JR'yi kazanırız. Çünkü biliyorsunuz pire parasına çok yaklaştık. Bugün akşam da tekrardan pazarda bir hızlıca göz atacağım. Neleri buy kurduğumu ya da kimlerle takas yaptığımı size göstereceğim. Şimdilik bu kadar. Şimdilik bu kadar değil aslında. Hiçbir zaman şimdilik bu kadar olmayacak. Devam ediyoruz. JR'de hızlı hızlı biraz videoyu durduracağım ki konsantremiz bozulmasın. Hızlı hızlı atağımızı verelim. Alttan çünkü CV isteyenler vesaire oluyor. Ortalık karışmasın. Şimdi videoyu durduruyorum. Kazanırsak eğer görüşürüz. Evet arkadaşlar, maalesef kaybettik JR sonucunda. Şimdi geldik, pazar kuracağız. Bir bakalım pazarda ne alabiliriz. Ben şahsen artı 6 Mithril toplamayı düşünüyorum. En güzel, en temiz, en hızlı satılan o. Mithril olabilir ya da artı 6 Unique. Pazarda hızlıca bir gezeceğim. Bir de artı sıkıntı şu arkadaşlar, şu an server 3'teyiz. 3'te olduğum için ben bütün bu paramın hepsini Weapon Breaker'da toplayabilirim. Bilmiyorum. Az sonra bakacağım ve değerlendireceğim. Ona göre bir ayar çekeceğiz. Şimdi öncelikle şu iki gemi satmayalım ya. Satmakla da uğraşmayalım. Paramızın hepsi üstümüzde. Şimdi bir piyasaya bakalım. Piyasada neler var neler yok. Çünkü server 3'te arkadaşlar çok mithril piyasasına da girmek istemiyorum. Misal şurada hemen bir bakalım. Artı 6'yı 81'den satıyor. SA son kaç olur? Diye bir fiyat verelim şimdi. Ama başka satan var mı? Yok. Mesela 155, 99, 145, Fiyatlar yani çok değişik arkadaşlar. Server 3'e yani server 2'ye girip kontrol edemediğimiz için bence bunlara şu an için girmemek çok daha iyi olacak. Bizde kolluk vardı mesela 99'da, halbuki 10M aşağısıydı yani. Çok fazla risk içeriyor. Onun için biz gidip bugün 150 M'imizin hepsine artı 6 Weapon Breaker kuracağız. Ben şöyle bir kontrol edeceğim. 25'e bak ne güzel boyu kurmuş 25'e. Bunlarla aynı fiyattan. Aynen bu da 25.500. Bu fiyattan kuracağız. Daha sonra yüksek fiyattan satmaya çalışacağız. Ben pazara bakayım. En uygun fiyatı bulayım ve kurayım. Misal 26 var. 26.600. Yani ben 27'den alacağım gibi gözüküyor arkadaşlar. 27'den toplarız temizinden. Aynen. Üstü sabaha kadar inşallah bir set bırakırlar diye ümit ediyorum. 30 M'den satıyor adam bize. Ben şuraya bir yere aynen tam buraya bak, güzel bir yer burası da. 27'den Weapon Breaker alınır yazacağım. Aynı zamanda pazarda kuracağım. Şimdilik bu kadar. Pazarımı kuruyorum. Sabah şeresinde görüşmek üzere.